Benim kargom gelmiş. Ben burada yoktum. İrem'e aldırdım. Ona buradan da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yurda mesela kargo geliyor. Burada bir alan var. Oraya bütün kargocu şirketler gelip işte arabalarıyla duruyorlar. Ve hani sizi arıyorlar. Hani siz yoksanız arkadaşınıza falan da aldırabiliyorlar. Bazen bir tane burada kitap evi var. Bazı yerlere bıraktırabiliyorlar. Kitap evi, bir de çiğ köfteci falan var. Ama hani arkadaşınız alsa daha iyi olabilir. O yüzden ben de İrem'e aldırdım. Şimdi beraber açacağız. Bunu Amazon'dan aldım. Balık gözü bu arada. Ve üç gün falan oldu ben bunu sipariş edeli. Hızlı geldi. Beklemiyordum bu kadar erken geleceğini. Ve bununla size video da çekeceğim. Şimdi deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Şöyle bir şey. Zaten videoda göstereceğim şimdi. Çok merak ediyorum ya. Çok güzel çekiyor bu arada. Çok tatlı oluyor. Şöyle bir kesesi var. Saklamak için. Güzel. Bunu e, telefona tutuyoruz. Şöyle kamera kısmına. Ay aşırı güzel. Oha, şu an bile çok güzel görünüyor. Sanırım üç tane mi ucu var anlamadım. Şimdi bakacağım ben bunlara. Şöyle bir şey var. Bir tane daha şöyle bir şey var. Bu herhalde uzağa çekiyor. Bu da balık gözü yapıyor. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi böyle çevirdim. Umarım güzel çekiyordur. Şöyle koyacağım. Bakalım nasıl çıkıyorum. Netliyor mu acaba? Onu da bilmiyorum. Şu an çok spontane çekiyorum çünkü arka kamerada. O yüzden nasıl çıktığımı bilmiyorum. Ama çıkmıyorsam da size sadece bu şeyi göstermek istiyorum. Bence çok güzel duruyor. Şimdi bir kontrol edeyim. Güzel çekmiş mi çekmediyse tekrar çekeceğim. Benim beyaz tişört eksiğim vardı. Gittim kendime beyaz tişört aldım. Siyah aldım. Sarı aldım. Şimdi bakalım. En çok heyecanlandığım bu. Sarı ve çok güzel. Açalım şimdi.
Tişörtümüz.
<laughs> Evet. Bu da böyle.
Giydiklerine benziyor ha. Tam, tam senin.
Aynen. Önü böyle görünebilir ama arkası <laughs> olay. Çok güzel ya. Bu da böyle.
Aç. Çok iyi.
Arkası böyle.
Bayıldım.
Çok iyi ya.
Eşek. Şimdi bu üstümdeki, bu içinde siyah body var. Bununla hiç olmadı ama e, bunu çıkardığımda daha güzel duracak. Böyle oldu. Diğeri de böyle oldu. Kolları bayağı uzun bunun. Bu da böyle oldu. Yani alacaksanız şöyle söyleyeyim. Böyle aşağı inince burası darlaşıyor. Eğer böyle sevmiyorsanız ya da ben böyle kullanırım, bir pantolon içine sokarım ya da şöyle kıvırıp sokarım diyorsanız o zaman alınabilir. Ama böyle düz bir şekilde kullanacaksanız uzun bayağı. Arkası da böyle. <laughs> Bu şekilde. Evet, diğer tişörtümüz de, diğer modelimiz deniyor. Dön bakalım. Çok iyi oldu.
Ben erkek reyonundan giyindiğim için.
<laughs> Ajanda dolduruyoruz. Bu Eda'nın bana aldığı ajandayı dolduracağım. Ve kelebekli bir sticker yapıştıracağım. Kendimi kelebek gibi hissediyorum. Kendimi şu an garip hissediyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle mutsuz değilim ama içten içe bir gariplik var içimde. Hissettiğim, neden olduğunu bilmiyorum. Şu anda onu düşünüyorum, neden böyle hissediyorum diye. Bir anlam bulamıyorum şu an. Az önce Tanrılar Okulu'nu okuduğum için de olabilir. Düşünce, düşüncelere dalmıştım çünkü. Konuşamıyorum da. Çok yakın geldi bir anda. Kitap okuyalım. Ben doymayacağım da o yüzden. Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, sabah oldu ve bunları açacağız şimdi beraber. Ben de çok merak ediyorum. Yani çok komik duruyorlar ama sonucu çok güzel oluyor. O yüzden açıyoruz ve bakıyoruz nasıl olmuş. Sonra yağlayacağım böyle biraz. Çünkü böyle çok kıvırcık oluyor. Hatta önceki videolarımda vardı, nasıl yaptığımı sormuştunuz ama ben çekmeye bir türlü fırsat bulamadım. Çünkü hiç bu saçı tekrar yapmadım. Yaparken de tereddüt ettim, nasıl yapıyordum falan diye unuttum. Ama yapmaya çalıştım bir şekilde, umarım olmuştur. Gene Teletubby günümdeyim. Bugün de spora gideceğim. Arkadaşımla sırt çalışacağız. Ee, bugün bir sırt idmanı atacağız. Ama ben yarım saat önce uyandım. Ve ne yiyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Acaba böyle mi gitsem ya? Açmasın.
İnşallah güzel olmuştur. Yoksa ağlarım yani. O kadar uğraştım. Birincisi böyle. Gayet iyi. Bakın. Ay çok güzel. Evet, açıyoruz. Böyle bir bukleli bir şey oldu. Ay çok güzel oldu. Saçımın rengi ne güzel görünüyor. Evet, şimdi diğerlerini açıyoruz. Ama cidden bunu yapmak zor değil yani. Zaten videosunu çekmiştim dün. İki saçı ayırıp birbirine doluyorum sadece. Sonra da topuz yapıyorum. Aslında çok kolay yani. Bunlar da böyle. Hepsini açayım bir, ondan sonra bakalım. Şu an böyle çok komik görünüyor. Evet arkadaşlar, bu taraf böyle oldu. Bence çok iyi. Şimdi bunları da açacağım. Bir önceki yaptığımda böyle daha kıvırcıktı ve daha kısaydılar. Ama bunda böyle daha toplu ve daha uzun gibiler, bilemedim. Böyle. Açarken de doladığım şekilde tekrar kendi kendine böyle böyle açıyorum. Böyle oluyor.
In the still of the night when it's quiet, we dance the sky. Round, round, round and round, yeah, we dance the night. In the sky, in the still of the night when it's quiet, We dance the sky.
Çok bir tane sıktım. Elimde ısıtıyorum. Sonra şuraya bak. Bunları böyle mesela tek tek açsam daha mı iyi olur bilemedim ama şöyle açıyorum. Ya da alttan mı açmalıydım? Bilmiyorum. Neyse, hiçbir fikrim yok. Açıyorum. Öncekini nasıl <laughs> yaptığımı unuttuğum için. Şöyle aşağıdan. Yavaşça. Ben çok hızlı açtım sanırım. Oha! Bu ne? Abartıyorum. Yanıyor mu? Nasıl oldu?
Var daha, var daha bak. Sallanma bak.
They don't ever see me coming. If I'm honest, kinda love it. On something, tell your uncle, sister, cousin, tell whoever listens. It's getting hard to bottle in the town to find a balance in the flow. Throwing bows. It's the town to try to follow me. Me, I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss the crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is much. If I lose my sense of balance, I won't
Evet arkadaşlar, sırt idmanını çekmeyi unuttum.
day out and manifest. I on top drop.
Şimdi kaç kilo alacağımı bakacağız.
I was left side with the negative spin.
Evet arkadaşlar.
Breast and the world dead. Follow me, me, I tend to jump when it's out of reach.
Şimdi gerçek kiloma bakacağız.
I at least take a step. If I miss the crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't touch.
Aa güzel. elli sekizdim.
Way to turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song.